İbrahim bin Ethem Hazretlerinin bir menkıbesini nakledelim. Bir zaman yolda gidiyordu. Askerlerden biri kendisini görüp "Sen kimsin?" dedi. İbrahim, "Ben bir kulum" diye cevap verdi. Asker, "Mamure, imar edilmiş yer, şehir neresidir?" dedi. İbrahim kabristanı gösterdi. Bu duruma sinirlenen asker, "Sen benimle alay mı ediyorsun?" diyerek başına kırbaçla birkaç defa vurdu. Başı yaralandığı, kanadığı halde o karşılık vermedi. Askere hayır duada bulundu. Şehir halkı kendisinin geldiğini haber alınca şehrin dışına çıktılar. Fakat kendisini bu halde görüp olanları haber alınca askere, kendisine hakarette bulunduğun bu zat çok yüksek bir velidir dediler. Bunun üzerine asker pişman olup tövbe etti ve ayaklarına kapanıp özür diledi. Sordu ki, ben senin kafanı yardığım zaman sen bana dua ettin. Sebebi neydi? Senin bana yapmış olduğun muamele ve benim karşılık vermeyişim sebebiyle Allahü Teala bana cenneti nasip etti. Senin de cehenneme düşmemen için hayır duada bulundum buyurdu. Bunun üzerine asker, niçin ben bir kulum dediniz diye sordu. Cevabında, Allahü Teala'nın kulu olmayan var mıdır buyurdu. Asker pek mamur olan yeri sorunca niçin kabristanı gösterdiniz deyince İbrahim bin Ethem, şehir ölenlerle her gün biraz daha harabe oluyorken mezarlık imar edilmektedir buyurdu.